Dev yıldızların kalplerinde dövülmüş, bir süpernova patlamasıyla evrene saçılmış kozmik bir mirastır. Magnezyum, yeryüzündeki yaşamın potansiyelini taşıyan bir yıldız tozudur. Yeryüzünde, kayaların ve minerallerin sessiz hapishanesinde tutsak bir güçtür. Canlıların kullanabilmesi için bu zincirlerden kurtarılması ve serbest bırakılması gerekir. Bitkilerde en görkemli görevini üstlenir. Güneş ışığını yakalayarak hayatı başlatan klorofil molekülünün tam merkezindeki kalptir. O olmadan fotosentez olmaz. Yeşil bitkiler yoluyla vücut imparatorluğuna girer, sindirim sisteminde serbest kalır ve kan nehriyle hizmet edeceği trilyonlarca hücreye taşınır. Vücudun enerji para birimi olan A T P'nin kararsız gücünü dengeler. Ona bir kalkan gibi bağlanarak enerjiyi güvenli ve kullanılabilir hale getiren sadık bir gardiyandır. Sinir sisteminde kalsiyumun ateşle emrini denetler. Hücre kapılarında bir muhafız gibi durarak aşırı uyarılmayı önler ve sinirleri sakinleştirir. Kaslarda kalsiyumun başlattığı kasılma emrinin ardından sahneye çıkar. Kalsiyumu dışarı pompalayarak kasların gevşemesini sağlayan o hayati rahatlama fısıltısıdır. Kalbin ritmini koruyan hassas bir metronomdur. Her kasılmadan sonra kalp kasının gevşeyip dinlenmesini güvence altına alarak düzenli atışı sürdürür. Vücudun üç yüzden fazla hayati kimyasal reaksiyonunu yöneten enzimler için usta anahtar rolünü oynar. Enerji üretiminden kan şekeri kontrolüne kadar pek çok süreç onun katılımıyla başlar. Aynı zamanda bir mimardır. Kemiklerin kristal yapısına katılarak onları güçlendirir. Hayatın kodu olan D N A ve R N A'nın kopyalanmasında da kritik bir rol üstlenir. Vücut onu depolamadığı için her gün yeniden alınması gereken sürekli bir gerekliliktir. Görevini tamamlayanlar böbreklerle uğurlanır. Bu yüzden hayatın kıvılcımının sürmesi için bu kahraman her gün yeniden davet edilmelidir.